Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Darlin ile oynayacağız. Bakalım Darlin e, nasıl bir karakter, nasıl bir savaşçı onu deneyeceğiz. Tek hesaplaşma yapacağız. Bakalım tek hesaplaşmaya başlayalım. Darlin. Bir Darlin de orada var. Bak sen. Oo, her taraf Darlin olmuş. <laughs> Her yer Darlin. Hii, öldüm. <laughs> Atkısı vuruyor. İkinci savaşımıza devam ederiz. Darlin. Evet, şuradaki sandıkları alalım. Evet, burada da var. Darlin geliyor. Ya. Yine kaybettik. Üçüncü savaşımıza devam. Darlin, çok çabuk ölüyorsun. Darlin'in biri öldü. Ben de şuradan sandık ararım. Evet. Önce sandıkları kıracağım. Aa, orada Darlin varmış. Saklanıyormuş bak sen. Tekrar. Dördüncü savaşımıza devam. Evet. Şurada bir sandık var. Bakalım şu çalıların içinde de bir Darlin var mı? Aa, geldi Darlin'in biri yine. Ya. İnanmıyorum ya. Yine öldük.
Hayır, o da Darlinler daha mı güçlü acaba? Benim Darlin niye çabuk ölüyor?
I could do this if I wanted to.
Evet. Al senin olsun, istemiyorum. Arkadaş olmanı da istemiyorum. Hemen öldürüyorsunuz. Sandık var mı sandık? Aa, geldi. Öldük. <laughs> Öldük ya. Yine öldük. Son bir maç.
I could do this if I wanted to.
Evet. Ya git başımdan, ne geldin üstüme? Başka öldürecek insan mı yoktu orada?
Can't believe I have to do this.
Evet arkadaşlar, bugün Dorlin ile savaştık ve savaşımızın sonuna geldik. Güzel bir karakter, ultisi doluyor ama çabuk ölüyor. Ben pek sevemedim. Çünkü herkes de var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.